Bizden öncesinde de vardı. Onları vermeyecek. Yaklaşmaya başladılar. Her seferinde evet bunlar drone ama onların gözlemlediği belki de yukarıda başka bir şeyler var diyordum. Yaklaşmaya başladılar. Amerika'da bir uçuş sırasında Jersey'nin üzerinden geçerken çekilmiş bir video. Artık çok daha net bu küre halinde olanlar. Bunlar drone değil. Muhtemelen uzun bir uçuştu ya da artık takip mi ediyorlar, ne uçağı ya da uçak onlara herhangi bir şekilde yaklaşmıyorlar. Birazdan drone'u göreceksiniz. Aradaki farkı gör. Bak bu drone. Yani ışıkları normal dünya <laughs> yapımı ama diğerleri çok parlak. Ve daha enerji tabanlı bir ışığa benziyorlar. Tam da bu sıralarda Yeni Zelanda'da volkan patlaması haberleri gelmeye başlamakta. Bu arada 2 ay önce Yale Üniversitesi'nden Dennis Sheehan adlı kişinin yaptığı bir açıklama, daha doğrusu paylaşım var. Geliyorlar çünkü bizim çok hızlı ürediğimiz ve çok hızlı yayıldığımız için virüs gibi dünyanın kendini yenileme özelliğini yok etmeye başladık. Dolayısıyla hükümetin aslında bunu bildiğini söylüyor. Bunun üzerine bir araştırma yaptım. Son zamanlarda işte bu ne kadar bir üreme grafiği var diye. Yani son 5 yıldaki rakama bakar mısınız? Muazzam. Bu da yine Amerika'da çöp çıkartan bir adamın tesadüfen gördüğü objelerden biri. Gene küreye benziyor. Drone gibi değil. Çünkü drone gibi hareketler yapmıyor. Dikkat ederseniz hava yağmurlu bu arada. Ve rüzgarlı. Yağmur olduklarını görebilirsiniz. Sanki yani doğadan etkilenmiyor gibi hareketler yapıyor. İran'dan gelen görüntüler. Bu İran basınına da yer aldı bu arada. Aynen. İran. Bakın aşağıdaki drone, yukarıdakiler drone değil ama çok net. Bu da Jersey'den. Bir aile
That's crazy.
It's crazy. They're switching sides now.
görüntülemiş bunu da.
Look, one's going down, one's going up. Oh, wait, they're both going down.
Crazy. What is that? Some new alien technology or something? Like, I never seen no colors like that. No, nothing like that. No, that's not airplanes. That's <laughs> not airplanes. That's not like. <clears throat> What the f? It's like five of them in one spot, like they just like doing like a. And then two of them went down. You see them? They disappeared. What is going on? Look, there's a spot.
Texas.
So that one right there. Oh my God.
How many are there now? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. That one.
Look at that line of them.
They're hovering.
15 Aralık Phoenix, Arizona.
All you can do is follow it. We don't have, I can't, this
Evinin bahçesinden görüntüleyen bir kadın. Burada üst tarafta gördüğünüz aslında bir UFO.
Something's going on. Something's going on.
O küre şeklinde olanlar, alttaki ise drone.
What is that
Ki tekrar söylüyorum, bu dronların ben dünya tabanlı olduğunu düşünüyorum.
next to it? A part of me is starting to maybe think like that is someone's drone, like someone here putting it up, like police or something like that. And the one above it is the unidentified drones. I don't know if that's not accurate.
UFO aşağıya doğru manevra yaptığında yapacağı harekete dikkat edin.
I am just saying my theory because that red drone is really
Drone gibi davranmıyor.
low. It's kind of weird.
Yani horizontal ya da vertikal bir tavır sergilemiyor.
And oh my God, look at that one going. What the f?
Wow.
It went close. It went close to that red drone.
That's not a drone.
Doğal yaşamda gariplikler var. Kuşlar sürü halinde uçmaya başladı. Şimdi normal koşullarda buna göç diyebilirsiniz ama bununla da ilgili araştırma yaptığımda Starling kuşuymuş bunlar. Bu Aralık aylarında kuzeyden güneye doğru göç ederlermiş. Eğer uygun zemin yoksa göç etmezlermiş. Ama bunlar şu anda güneyden kuzeye doğru göç ediyorlar.
Where they going? I want to go. <laughs> It's like 10,000 birds, yo.
Yine evinin bahçesinden çeken.
Where am I in between those two trees?
Kadının çok iyi bir kamerası var. O kadar yakın çekiyor ki baksanıza şuna. Yani sanki organik ya da plazmoid bir yapısı varmış gibi. Bu drone değil bu yani. Kesinlikle drone değil. Ve iletişime geçmeye çalışıyor. Beni duyabiliyor musun diyor.
Can't put my
Enteresan bir şekilde reaksiyon veriyor.
Look at that. Can you talk to me? Can you hear me? God is good. Oh, you know Jesus.
Bu konularla ilgili araştırma yapan bir kadın vardı. Bilinç sahibi plazmoidlerin olabileceğine dair astrofizikçi bir bilim adamının yaptığı bir araştırma vardı. Ki bu ilk defa değil tepki verme olayı. Olaylar ilk başladığında bir kadın kızıyla kardeşiyle birlikte bahçeye çıkıyor ve gözlemlediği UFO'ya eğer bizi görebiliyorsan, duyabiliyorsan işte kırpış diye tepki ver diyor.
Say to the aliens in the sky, we love you.
Ve hakikaten tepki veriyordu.
We welcome you.
We love you. We welcome you.
<gasps> It blinked. It blinked. Did you see that?
Yeah.
It's blinking in and out. Oh my God, it's blinking in and out for you, Kai.
Bu dünya genelinde gerçekleşen bir olay. Şu an Pittsburgh'u görüyorsunuz. Sokaklardaki elektrikli cihazlarda, arabalarda, gece lambalarında voltaj gelgitleri, parazitlenmeler olduğu gibi aynı şekilde radyolarda da tuhaf frekanslar yakaladı. Bununla ilgili bir yorum yapmışlar. Tesla'lar güncelleme yaparken bu şekilde davranıyor diye. İşin tuhaf tarafı bunu yapan sadece Tesla'lar değil.
Oh my god, my phone's making funny, weird noises.
What the first encounters of the third kind is going on here?
And everything, but she's just constant, constant support and Still together and everything. For long.
So you're not only in love with her, but she's your best.
They going somewhere. Oh my God. Yo, what the? I gotta pull over for this. Yo, what the? Where they going? I wanna go. <laughs> Yo, it's like 10,000 birds, yo.
Ayrıca çok enteresan olaylar da oluyor. Geçtiğimiz günlerde Rusya'da Igor Kirillov adında Rusya'nın nükleer silahlarından, işte kimyasal silahlarından sorumlu üst rütbeli birinin evin önünde öldürüldüğü, suikaste kurban gittiği söyleniyor. Öte yandan bir de çok büyük satışlar yapan bir drone firmasının CEO'su diyor ki bir süre önce Avrupa'da kaybolan nükleerler var.
Wichita, Kansas. I'm not normally a TikTok kind of guy. I like watching this stuff every once in a while.
Onların burada olup olmadığını arıyor o dronlar diyor.
But I'm a manufacturer.
Bu da değişik bir teori. Sonuç olarak ne olacağını hep birlikte bence yılbaşından önce ya da biraz sonra göreceğiz. Şu var, hatırlarsanız ben geçen ay 3. Dünya Savaşı ile ilgili bir yayın yapmıştım. Son yıllarda özellikle artmıştı. Son aylarda böyle bir kımıldanma vardı. Son hafta bu hani Pentagon dünya dışı zeki yaşam formlarının varlığını, UFO'ları falan filan kabul etti ya. Eski emekli bir Pentagon çalışanı resmi bir şeyde diyor ki biz diyor zaten diyor, iletişimdeyiz diyor halen diyor. Tam bu olaylar olurken bu hani bir aralar bizim güneş sistemimizden bir tane kaya dedikleri bir şey geçmişlerdi, Oumuamua diye. O tekrar güneş sistemimize girdiğinin haberi çıkıyor. Artı üzerine bir de ABD 2023 yılında Alaska'da vurduğu UFO'nun görüntülerini paylaşıyor. Yani bangır bangır geliyor ya. Bangır bangır geliyor.
Bangır bangır geliyor.
Söylemiştim.